Barış ve çözüm inancı nedeniyle ve özellikle de halkımızın ve bizlerin Sayın Öcalan'a duyduğu güven nedeniyle bu süreci destekliyoruz. Gerçekten de bir çözüm iradesi var mı yok mu? Bunu ölçmeye çalışıyoruz. Biz bunu yıllardır talep ettiğimiz için, bedelini ödediğimiz için bu süreç bizim en fazla sahip çıkmamız gereken süreçtir. Sayın Öcalan'ın başlatmak istediği bir süreçtir. Başlama konusunda yeni bir müzakere sürecinin bütün taraflarıyla birlikte biz BDP olarak hazırız. Ve geçen hafta BDP'nin bir heyetini İmralı Adası'na göndermek için hazırlığımızı tamamladığımızı hükümete ilettik. Geçen haftadan bu yana artık top hükümettedir. Biz samimiyiz, kararlıyız, ciddiyiz. Ama karşımızda da aynı ciddiyeti görmek istiyoruz. Karşımızda da iyi niyet adımlarını görmek istiyoruz.